Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Aslıhan Güner, kendisi gibi oyuncu eşi Mert Kılıç'ın doğum gününü sosyal medya hesabı Instagram'dan yaptığı şu paylaşımla kutladı. Seni çok seviyorum diğer yarim, iyi kim? Kalbimin neşesi, yüzümü güldürenim, hayatımın şansı. Sen yanımdaysan her şey güzel, her şey aydınlık. İyi ki, iyi ki doğdun. Hatırlatayım ki oyuncu Mert Kılıç yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Amasya'nın Merzifon ilçesinde dünyaya gelmiştir. Aslen Amasyalıdır. kırk dört yaşında olan oyuncu Amerika'da bulunan Los Angeles Beverly Hills Playhouse'da aktörlük eğitimi aldı. iki bin iki senesinde Best Foto Model seçildi. iki bin on üç yılından beri Aslıhan Güner'le evlidir. Biz Mert Kılıç'ın doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.